Videoya geçmeden önce sizi kısa bir şekilde bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle bu define işareti çözümleri videolarından daha önceden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Atılan videolardan bildirim gelmesi için abone olduktan sonra çana tıklamalısınız. Bu sayede atılan videolardan haberdar olabilirsiniz. Define işaretlerinin anlamları ile ilgili videolar atacağım. Her videoda farklı define işaretlerinin anlamlarını ve çözümlerini sizlere anlatacağım. Ve son olarak Facebook'ta kurduğum gruba katılmayı unutmayın. Gruba katılırsanız çektiğiniz ve bilmediğiniz işaretler, doğal veya doğal olmayan yapıları paylaşabilir, fikir alıp fikir sunabilirsiniz. Ve çektiğim define işaretleri hakkındaki videolara bu gruba katılarak Facebook sayesinde ulaşabilirsiniz. Facebook'taki grubumuzun adı A'dan Z'ye tüm define işaretlerinin anlamı ve çözümleri yazarak ulaşabilirsiniz. Ve ayrıyetten grubun linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Hadi videoya geçelim. Türkiye sınırlarından tutun, Bulgaristan'da, Makedonya'da, Türkiye'nin İran, Irak sınırlarında da Azerbaycan sınırlarına kadar Türkiye'nin her şehrinde özellikle Karadeniz ve Ege bölgesinin dere kenarları ve iç bölgeleri gömüleri olan yüzlerce ton altın, heykel, elmas, yakut, zümrüt gibi gömüleri olan Bulgaristan asıllı Eşkiya Volçan Voyvoda'nın hayatını anlatacağım size. Eşkiya Volçan Voyvoda adamlarının geçtiği bölgelerden yağmaladıkları kervanları, köyleri ve Osmanlı'ya ait olan çaldığı altınları yanlarında taşıyamadığı için geçtiği her bölgeye gömüsünü gömmüştür. Gömdüğü bölgelerin bazıları şunlardır: Sivas'tan Bilecik'e, Giresun'dan Gümüşhane'ye, Rize'den Trabzon'a, Ordu'dan Artvin'e, Samsun'dan Balıkesir'e kadar ve Ege bölgesine gömdüğü gömüleri binlerce haritasını yaptırmıştır. Ve çetesinde yüzlerce Ermeni ve Rum taş ve şifreleme ustaları olduğu biliniyor. Mezarları, haritaları şifreletip gömdükten sonra haritasını yaptırtıp gömdüğü büyük gömülerin bazılarında o mezarları yapıp gömüleri gömen Ermeni ve Rumları haritalarını yaptırdıktan sonra öldürdüğü biliniyor. Bunlara eşkıyalar da dahildir. Çok büyük gömüler gömünce işçilerden tutun ustalara, eşkıyalara kadar öldürüyormuş. Volçan Voyvoda'nın haritalarını fark etmek ve çözmek çok zordur. Ermeni işaretleri gibi belirgin değildir. Neredeyse imkansızdır fark etmek ve çözmek. Genelde dere kenarları ve dere içlerine yerleştirilmiştir bu gömüler. Bir rivayete göre Türkiye'nin her deresine Volçan Voyvoda'ya bağlı olan eşkıyalar gömüler gömmüştür. Peki kimdir bu Volçan Voyvoda? Her şey 1828 yılında İstanbul'dan kalkan Yunanistan'a giden vapurda başlamıştır. Güvertede oturmuş kendi haline dinlenirken yanına Yunan asıllı 70 yaşlarında Stavros çıkar gelir. Stavros Volçan Voyvoda'ya uzaktan keser.
Volçan 1.95 boylarında iri yapılı güçlü bir adamdır ve usulen yanına yanaşıp havadan sudan konuşarak Volçan Voyvoda ile tanışıp başlarlar muhabbete. Volçan mimardır ve Stavros kendisine belli bir süre konuştuktan sonra bir teklifte bulunur. Bulgaristan'ın Plama geçidini bilir misin deyince Volçan Voyvoda avucumun içi gibi bilirim oraları der. Stavros o zaman sen tam benim aradığım adamsın der ve anlatır. Elimde bir harita var. Pers İmparatorluğu'na ait altın depolarının yerini gösteren bir harita var der. Bana bu yolda yardım edecek ve Bulgaristan'ın Plime geçidinin güneyinde bulunan yerleri iyi bilecek bir adama ihtiyacım vardı. Karşıma sen çıktın der ve Volçan bu teklifi kabul eder. Ve giderler Bulgaristan'a. Uzun arayışlar, aylar sonra haritada yer alan hazinenin yerini bulurlar ve odanın girişine dinamitle patlatarak odanın girişini açarlar. Dumanlar dağılınca gördüğü manzaraya her ikisi de inanamaz. Oda altın dolu ve her biri 15 kilo 92 adet külçe altını görünce şok olurlar. Ve Stavros eşkıya Volçan'a dönerek Volçan artık ayrılık vakti geldi der. Ve Stavros ben artık Yunanistan'a döneceğim. Yunanistan'a dönüp bu altınları paraya çevirtip Osmanlı tablolarını ve tarihi eserlerini satın alıp Yunanistan'a götüreceğim der. O yüzden benim hakkım olan 46 külçe altını alayım der. Volçan tabi bu senin hakkın diyerek Stavros'un arkasına dönmesiyle birlikte bıçağını çıkartır ve Stavros'un orada boğazını keserek öldürür. Daha sonra Stavros'un cesedini odanın içine koyup bir dinamit daha patlatır ve onu sonsuzluğa gömer. Eğer Volçan Stavros'u öldürmeseydi Stavros'daki diğer haritaları da alacaktı. Ama açgözlülüğü ve altınların bölünmesini istemeyişi onu diğer Pers hazinelerinden mahrum etti. 96 külçe altınla birlikte Volçan etrafında çalışmayan, hiçbir baltaya sap olmayan, ipe sapa gelmeyen pislik kabadayı türündeki iti yobazı etrafına toplar ve bir çete kurar. Bilirsiniz para her kapıyı açar ve her şeyi yaptırır. Malum para demek sözünün geçmesi demek. Eşkiya Volçan kısa sürede yaklaşık 200 adet Bulgar asıllı, Arnavut asıllı, Makedon asıllı birçok yörenin başıboşlarını bir araya toplar ve kendi çetesine dahil eder. En büyük hayali Bulgaristan'ın özgür kalması ve Osmanlı'nın çökmesidir. Her şeyini Osmanlı'nın çökmesi için harcamaktan çekinmeyecektir. Kısacası Osmanlı'nın çöküşünün fitilini Eşkiya Volçan başlatmak üzeredir. Gel zaman git zaman Eşkiya Volcan Osmanlı köylerine saldırmaya başlar. Köyde ne kadar halk varsa zorla altınlarını alır, paralarını toplar ve onların boğazlarını keserek öldürür. Eşkiya Volçan için adeta boğaz kesmek bir hobi, bir zevk haline gelmiştir. Hiç acımadan kendi adamlarının bile kızdığı zaman boğazlarını kesmekten asla çekinmez. Daha sonra Osmanlı'daki bazı çetelerinde Eşkiya Volçan'a destek vermesiyle birlikte Osmanlı Devleti için zor günler başlamıştır. Eşkiya Volçan bir yandan Osmanlı'nın altın depolarına saldırıyor, bir taraftan köylüleri soyuyor, bir taraftan da katliamlarına devam ediyordu. Ve Eşkiya Volçan 10 sandık altın ile adamlarından Rus çarına haber gönderir. Rus çarına der ki ben Eşkiya Volçan, bana silah ve adam desteği verirseniz Osmanlı'yı çökeltir ve Osmanlı'yı Rus topraklarına katarız der. Ve tüm savaş masraflarını ben karşılayacağım. Rus askerlerinin öldürdüğü her Osmanlı askerine karşılık bir şapka altın vereceğim der. Ama Rus çarı buna inanmaz ve hiçbir eşkıyanın bu kadar çok altını olamaz ve bu kadar güçlü bir çetesi olamaz diyerek geri çevirir. Eğer Rusya o zaman Volçan'a inanıp savaşa girseydi şu anda Osmanlı toprakları Rus topraklarına katılırdı. Rusya buna inanmaz ama gönderdiği 10 sandık altın hatırına 1000 adet Rus askerini Artvin Osmanlı topraklarına sokar. Volçan'ın emrine verir. Eşkiya Volçan'ın aynı zamanda Türkiye'de, Makedonya'da, Kuzey Irak sınırında, İran sınırında, Sivas'tan Giresun'a kadar, Tekirdağ'dan Çorum'a kadar birçok noktalara, özellikle Türkiye'nin hemen hemen her deresine adamları yağma ettiği defineleri saklamış ve haritasını yapmışlardır. Saklanan her definenin haritasını adamlarından bir tanesi Eşkiya Volçan'a götürürmüş. Haritalar kaybolmasın diye eşkiya işaretlerini kayalara işlerler ve bunlara define haritasını öğreten Volçan çete içerisinde mekanikçi, haritacı ve taş uzmanları ile birlikte hareket ettirir. Bir çete en az 100 ile 200 kişiden oluşur. Cahil civelek adam değillerdir. O kadar profesyonelleri vardır ki haritayı taşlara işleyen kişilerdir. Eşkiya Volçan'ın en yakın arkadaşı Pop Martin'dir. Pop Martin eşkiyadan korkuyor ve aynı zamanda onun yaptıklarını hatıra defterine yazmaktan çekinmiyordur. Hatıralarının birisine bir gün Eşkiya Volçan beni de öldürecektir der ve Eşkiya Volçan'ın yaşadığı birçok olayları bu deftere not eder. Bir gün 3 Arnavut'un 3 altın dolusu kazanı Eşkiya Volçan'a getirip Eşkiya Volçan'ın onları bir mağaraya indirdikten sonra arkalarından dinamitle patlatarak canlı canlı o 3 kişiyi mağaraya sonsuzluğa gömdüğünü anlatır. Volçan öyle bir vahşiymiş ki der ki anasını bile doğramaktan zevk alan bir adam der Eşkiya Volçan için. Eşkiya Volçan'ın bir zamanlar karısını kaçıran bir Türk'ün 14 yaşındaki kızını kaçırır. Kızın adı Fatıma'dır ve kızı besler ve kız büyüdükten sonra Volçan kıza deli gibi aşık olur. Aşk hayallerine dalan Volçan adamlarını ihmal etmekle Osmanlı'nın çöküşü için ettiği yeminleri ihmal etmektedir. Adamları altın küpleri saklarken, savaşırken Eşkiya Volçan sevdiği, karısı yaptığı Fatma ile aşk yaşamaktadır. Eşkiya Volçan aynı zamanda define tutkunudur. Tümülüsleri, kral mezarlarını ve define işaretlerini çözerek ve Osmanlı'nın tarihi eserlerini bulup kendi yağmaladığı eserlerinin ve altınlarının içine koyar. Eşkiya Volçan'ın o kadar fazla altını ve gömüsü vardır ki gömüsünün içinde 4000 yıl önce kral mezarlarının içine tümülüslere gömülmüş gömülerden tutun ki tarihi eserler, zümrütler, altınlar, elmaslar ve heykellere kadar vardır. Eşkiya Volçan artık yaşlanmaya başlamış, aşkın meşkin içine düşmüş ve Rusya'dan beklediği kadar destek alamadığı için artık eşkıyalıktan soğumaya başlamış. Zevkine kendi adamlarını dahil öldürmeye başlamıştır. Ve Eşkiya Volçan Türkiye'de birçok yere 100 milyondan fazla define gömmüştür. Öyle defineler gömdürtmüş ki bir daha bunları çıkartmaya ne onun ömrü yeter ne de adamlarının ömrü. Zaten her şeyin sonuna geldik diyerek gömdüğü definelerin girişini dinamit ile patlatmış ve üstüne dev kayalar yıkmıştır. Ola ki hiç ummadığınız bir dağda bir patlama sesi duyarsanız bilin ki defineciler orada Volçan'ın gömdüğü gömülerden birini çıkartıyordur. Belki 3-5 kilo, belki de 300-500 kilodur. Özellikle Giresun, Samsun, Artvin, Ordu, Trabzon, Rize güzergahlarındaki derelere gömülerini gömmüştür. Eşkiya Volçan 3 gemi altın ile Bursa Gemliğe yanaşmıştır. Bu 3 gemi altını Bursa Gemliğe saklamıştır. Gemlik bölgesi bunun için çok değerlidir. Bugün Gemlik'in altında 3 gemi dolusu altın vardır. Gemlik bölgesini boşaltmak istemelerinin sebebi de budur. Eşkiya Volçan'ın yoldaşı Pop Martin'in defterine yazdığına göre Eşkiya Volçan bir gün Gemlik'e sakladığım altını birisi bulacak. Bir kol var, demirden bir kol. Kim çekerse çeksin 2 gün boyunca havadan altın sikkeler yağacak der. Gömdüğü definenin büyüklüğünü siz düşünün. İşte bunun için Yalova ve Gemlik'te birçok otoyol yapılmıştır ve Gemliklileri gelin sizi başka yere taşıyalım, buraları temizleyelim, size de yeni daireler verelim diyorlar. Gemlik aynı zamanda Britanyalıların yüz binlerce lahitleriyle doludur. Gemlik tam bir lahit cennetidir. Tıpkı İzmir bölgesi gibi. Bitlis en fazla tümülüslerin olduğu şehirdir. Bingöl de aynısıdır. Çorum Hititlilerin altın tabletlerinin olduğu yerdir. Zonguldak Türkiye'nin en fazla define olan yerlerinden biridir. Türkiye'de yaklaşık 2 milyon ton bilinçli olarak gömülmüş define vardır. Ermeni, Bizans, Pers, Berberiler, Romalılar, Yunanlar, Rumlar tarafından gömülmüş gömülerdir. Definelerin en çok saklanıldığı yerler ise üzerinde nöbet tutulan yerlerdir. Özellikle askeri kışlaların olduğu yerlerdir ve buraları birinci sınıf define olan bölgelerdir. Gizli bir sistem Türk askerlerinin haberi yokken ona definelerin nöbetini tutturtuyor. Türkiye'deki çoğu kışla define bölgesinin üzerine yapılmıştır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Yüz binlerce lahitleriyle doludur. Gemlik tam bir lahit cennetidir. Tıpkı İzmir bölgesi gibi. Bitlis en fazla tümülüslerin olduğu şehirdir. Bingöl de aynısıdır.
Çorum, Hititlilerin altın tabletlerinin olduğu yerdir. Zonguldak, Türkiye'nin en fazla define olan yerlerinden biridir. Türkiye'de yaklaşık 2 milyon ton bilinçli olarak gömülmüş define vardır. Ermeni, Bizans, Pers, Berberiler, Romalılar, Yunanlar, Rumlar tarafından gömülmüş gömülerdir. Definelerin en çok saklanıldığı yerler ise üzerinde nöbet tutulan yerlerdir. Özellikle askeri kışlaların olduğu yerlerdir ve buraları birinci sınıf define olan bölgelerdir. Gizli bir sistem Türk askerlerinin haberi yokken ona definelerin nöbetini tutturtuyor. Türkiye'deki çoğu kışla define bölgesinin üzerine yapılmıştır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.